Evet evet, dört çeker yapmışlar. Valla çok değişik bir araba. Aslında e, dört çeker mi orasını bilmiyoruz ama buraya nereden geldi onu bilmiyorum ama çok farklı bir şey. Hiç hiç görmedim.
Kaç yıldır sanayidesiniz?
Kaç yıldır? on yedi yıldır sanayideyim. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Siz de düşünür müsünüz böyle bir şey?
İlla ki düşünürüm çünkü zevkli olacağını zannediyorum. Çünkü yaylara baksanıza, yani bayağı bir konforlu olacağını zannediyorum. Bir de bunun çıkmadığı bir yer olmaz yani. Her yere çıkar. Off-road aracı gibi bir şey olmuş.
Vallahi ben de bir şok geçirdim bunu görünce. Gelip de fotoğrafını çekmek istedim. Yok, görmedim. Daha nasıl nasıl yapmışlar bunu bilmiyorum. Broadway artı jip.
Cipten daha yüksek adam.
<laughs> Aynen.
İlginç abi, her gördüğümde bakıyorum geçerken. Çok dikkatimi çekiyor. Her sabah buradan zaten yürüyorum, işe gidiyorum. Çok dikkatimi çekiyor, bakıyorum abi. Normali neydi bu? Farklı bir şey olmuş bu. A T V mi ne bu? Anlamadım ama. Ama sahibi de bilmiyorum vallahi, çok zevkli birisine benziyor. Tanışmak isterim.